Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Biraz fabrikada olduğum için gürültü var. Fabrikadaki kümesimde durumlar ne? Şöyle bakalım. Çakal bursalarımız var. Böyle boncirlerimiz var bir takım. Hemen buraya yanaşıyorlar. Bu ne? Dolapçı kaçak indirdik dermişim. Yaboz tabii ki. Ve ilk yabozumuz. Aa! Bak bak. Çakal nereye gidiyorsun? Hop oraya gitti. Burada uçan başka çakmaklımız var. Yabozumuz var. Daha doğrusu dolapçı bu da. Ben yaboz diyorum. Yaboz görünümlü olduğu için. Şşş. Boncirler ne arıyorsunuz burada? Burası da toprakla dolacak arkadaşlar. Burası dolduktan sonra kümesin arka tarafındaki çöplüğü buraya alabileceğiz. Şöyle göstereyim. Bu fıçılar öbür tarafa oraya gittiği zaman burası açılacak. Çakal erkeğimiz karşıda yatıyor. Dişisini de bugün uçurduk. Şu an kaldıramıyorum. Neden diyecek olursanız şöyle göstereyim kümesimizin içini de. Mevcut kuşlarımızın içerisinde ve kümesimizin ilk yumurtası. Bunu biliyorsunuz çatıda uçuruyordum ben zaten. Yumurtaya kovalıyordum. Yumurtlamasın orada diye buraya getirdim. Ve nihayet yumurtladı. Bu da çatıda uçurduğum kuşlarımdandı. Bunun altına kelebek yumurtası sürdürdüm. Yavruları yumurtadan çıkmadı. Yumurtalar bozuldu. Burada bir Arap mardinimiz var. Yumurtaya yatıyor. Bu da benim dumanlıyla sineklinin yumurtasını getirdim. Buraya altına sürdüm. Bakalım yumurtaya kovalayan kuşlarımız daha var. Sağ olsun arkadaşlar iş yerinde kümes yaptık deyince bak çakal uçuyor. Aşka geldiler. Gel gel. Ha, o da kalktı. Gidiyor.
Çakal gel buraya. Evet, güzel. Bu çakal çok heyecanlı. Bakalım şuradan giriş yapacaklar mı? Gel. Buraya da bir cam açtık. Gel, gel. Şu teli, evet, çakmaklı. Oradan bonciri, aferin. Yukarıdan uçtu geldi. Evet, evet. Çok güzel. Kapıyı keşfettiler o aradan. Buradan o tarafa geçmesinler ama oradan buraya gelsinler diye telden de bir kapı açtık. Artık iş yerindeki kümesimizde bile tel kapımızda. Bak bak bak, çakala bak bak. Demirin arasından yavru olduğu için. Gel gel. Biraz daha, evet evet, tam orası. Hayır hayır, orası değil. Gel buradan bak, buradan. Yem atıyorum ki oradan inesin diye. Evet, çok güzel. Oraya ufak bir pencere yaptık. Tele hafif dokundukları zaman açılıyor. Burada sabuni mardinimiz var, kostüm. O da bununla eş almış. Bonciri hala yumurtaya kovalıyor. Bunu da evden getirdim. Çatıda uçurmadım. Buraya getirdiğim bayağı bir kuş oldu. Ortalama bir 15 taneye kadar kaçırdık. Güzel makarası var dediğim bir tane kırmızım vardı, uçurduğum. Arka tepenin eşi, o kaçtı. Onun peşinden o kaçınca hemen şu çakalı buldum. Onu aldım, eşledim. Zaten o yumurtaya kovalıyordu. <coughs> Pozisyonunu bozmadı. Hemen getirdiğim gibi eş aldı. Renk tonu aynı olduğu için hemen eş aldı. <coughs> Ve yumurtalıyı da bıraktı sağ olsun. Bakalım kümesimizin. Bu da dişisi yumurtlayacak. <coughs> Dişisini içeride bıraktığım için girmek için delik arıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir yaboz gibi bir dolapçımız var. Sağ olsun seven arkadaşlarımız verdiler. Karga marga ne varsa dedim getirin. Çakmaklı Mardin'i burada çalışan bir diğer arkadaşımız getirdi. Onun haricinde kaçan kuşlarımız da var. Kaçanlar kaçıyor. Hasan Usta, müjdemi isterim. Arka tepe yumurtayı bırakmış. <laughs> Ben ama dedim ya akşama sabaha bırakır.
Hadi hayırlı olsun.
Aa, atmaca geldi, tut. Gidiyor. İlk kaçağımı da indiriyordum da çekimde iniyor, şey yapamadım. Yaboz geldi ziyaretimize. Buralarda kerkenes falan doğan çok. Aşağı yukarı bir ay oldu değil mi biz kümesi buraya getireli? Ve bir ay içerisinde ne kedi gördük, ne de bir yırtıcı hayvan, ne de bir şey. Sadece Türk halkımızın, insanlarımızın ya da buradaki çalışanların işgüzarlığı, yedikleri poşetleri atıyorlar. Onlar uçuşuyor. Bir o sıkıntımız oluyor. Birilerine dur diyemiyorsun. Çocuk gibiler. Bir bakıyorum kanatsız kuşu bile yakalayamayanlar var. Peşinden koşturuyor. O şekilde kaçanlarımız da oldu. Misket kafa baskalarımı getirdiydim mavi. Uçurduğum çatıda. Onlar da öyle. Bak orayı açtım. Oradan gelirken girdiler çok rahat. Ama buradan oraya geçişleri kapalı. Ha. Kancası. Şunu biraz daha yamultursam bu böyle açılacak işte. Oradan geçerken onlara bu aralık yetiyor zaten. Şunları biraz daha yamultursak olacak. Bir kapımız da burada var. Aç kapıyı gelsin hesabı. Şimdi buraya bir konarga düşünüyoruz. 10'a 10 kalas var. O bize çok kalın gelecek. Bakalım bir şeyler yapacağız. Bunlar böyle kalmıyor. Kümesimizin ilk yumurtası da oldu. Ha, kudur kudur. Az önce çakal aldı başını gitti geri geldi. Eşinden ayrı ya. En son eşini orada gördü ya. Acaba orada mı diyor, oraya gidiyor. Sevenleri kavuşturayım ya. Hadi girin içeri gir. Karın doğum yaptı geç. Koş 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 koş. Gel gel. Şş, çakal hadi. Sedat kardeşimizin verdiği Mardin. Maşallah. Göt kırıyor. Kanat çırpması bile bizim için yeterli. Zaten bunlar diğer kuşlara alıştırmamız için de 2-3 tane filibe kaçırdık. Kelebeklerimiz kaçtı. Baskalarımız kaçtı. Bir çakal bursamız kaçtı. Kaçan kaçana. Elde kalan bunlar. Bunlar da iskeleti oluşturdular. Bayağı neşeliler maşallah. Hiç de yadırgamadılar. Yumurtada yatanımız da burada duruyor. Bonciriye de şu köşeyi ayarladım bakalım. Bu Sabuni de orayı kızdırıyor bununla. Sabah açıyoruz kümesin kapısını, böyle duruyor. Artık atlayacaklar, hoplayacaklar diye korkumuz da kalmadı. Kanadını açmadığımız bir kuşumuz kaldı. O da yumurtayı bıraktım mı zaten rahat rahat açarız. Ondan sonra sen sağ, ben selamet. Hazır sen de buradayken kovalayalım mı hepsini? He? Bir durdurayım arkadaşlar. Evet. Yatma, yatma. Yavrularımız buraya gidiyor. Çakalın biri yukarı kondu.
Çakmaklılar daha önce uçmamış, sökülmemiş ve aşağı aşağı gidiyor. Bayağı aşağı gitti, tırmandı geldi. Dağcı ya. Onun ucuna bir de poşet bağladık mı 10 numara olacak. İlk kez kovalıyoruz arkadaşlar. Daha önce kovalamadık. Kendi hallerine bıraktıydık. Çakmaklı bu tarafa gidiyor. Dolapçı yabozumuz oraya gidiyor. Çakallarımız burada. Güzel. Oo, ben de ağaç altında gölgede kaldım. O da güzel. Bırak bırak. Şimdi yeni açtığımız kapıdan, yeni kapıdan geçişlerini izleyelim. <coughs> Aşağı aşağı çekiyorlar kendilerini. Yukarı yukarı değil. Aa, açılmış mı orası? Taktın mı? Gel gel. Gel gel. Hadi atla işte oradan. Evet. Çok güzel. Evet. Atlayan kazanır. Gel. Evet oradan. Evet tam orası. Evet güzel. Çözdüler ya. Akıllı hayvanlar. Ama en akıllısı çakallar. Uçup yukarıdan geliyorlar. Tabii kapı yaptığımız için onlar da oradan gelecektir. Gel. Gel yavrum. O yol yapmış bak direğin öbür tarafına. Şimdi oradan atlaması lazım onu şimdi. Ha yaboza gel. Evet çakal atladı oradan. Güzel. Gel. Gel. Gelen kazanır. Bak o yol yaptı oraya ya. Gel. Boncili. Dişi boncili de akıllı. O kovalıyor ya. İşi gücü onun şey ya. Hiç yemle alakası yok. Yem su verme buna. Dişiyi ver bırak. Gel gel. Gel kızım. Daha ileriden tellerin bittiği noktayı buldu zaten. Gel gel. Gel gel. Evet. Erkek gelecek. Bak geldi. Açlık biraz bastırdı. Boşuna aç bırakmadık bunları. Gel gel. Evet arkadaşlar. Çay saatinde çıkıyoruz işte. Burada oturuyoruz. Böyle seyrediyoruz. Bak dişi kalktı diye hemen o da kalktı. Dişi akıllı ya. Direkt yukarıdan geliyor ya. Şey gibi, jumbo uçak gibi ya. Ağır vasıta. Yavaştan kalkıyor böyle.
Evet. Bu çekimimi burada noktalıyorum arkadaşlar. Benim işlerim güçlerim var. Bir iki tahta daha ayarlayabilir miyim? Onlara bakınacağım. Aa, yumurtayı kırmış. Kelebek yumurtayı kırmış. Fazla yatmış üstüne herhalde. Göğsünün altına yapışmış. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Biz de şu yumurtaya bakalım.